Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender yeni sezon ilk bölümünün fragmanının ne zaman geleceği hakkında konuşacağız ve bazı tahminlerde bulunacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Tozkoparan İskender yeni sezon çekimleri başladı. Çekimlerin başlamasının ardındansa yapımcı Elif Hamamcı yeni sezonun kasım ayında geleceğini söyledi. Fakat net bir tarih vermedi. Yani yeni sezonun kesinlikle kasım ayında başlayacağına eminiz. Fakat kasım ayının kaçında olacağı hakkında net bir bilgi bulunmuyor. Peki yeni sezonun fragmanı ne zaman gelecek? Yeni sezon ilk bölümünün yayınlanacağı tam tarihi bilmediğimiz gibi ilk bölüm fragmanının da yayınlanacağı tam tarihi bilmiyoruz. Bu konu hakkında etrafta birçok söylenti dolaşıyor. Herkes kendince tahminler yapıyor. Peki yeni sezon fragmanı ne zaman gelecek? Bunu öğrenmek için gelin isterseniz öncelikle dolaşan söylentilerin neler olduğuna bir bakalım. Birkaç gün öncesine kadar birçok izleyici yeni sezon fragmanının yedi Kasım'da geleceğini söylüyordu. Bu olabilecek bir ihtimaldi. Fakat bu videoyu çekerken yedi Kasım'da olmamıza rağmen fragman yayınlanmadı. Bu yüzden de bu söylentinin doğru olmadığını söyleyebiliriz. Bir başka söylenti ise yeni sezon fragmanının kasım ayının ikinci haftası geleceği. Bu söylentiyi ben de destekliyorum. Çünkü bildiğiniz gibi yapımcı Elif Hamamcı yeni sezonun kasım ayında başlayacağını söylemişti. Ve eğer kasım ayının ilk haftası başlamadıysa büyük ihtimalle ikinci haftasında başlayacak. Yani yeni sezon fragmanı çok büyük bir ihtimalle kasım ayının ikinci haftası yayınlanacak. Peki fragman tam olarak hangi tarihte yayınlanacak? İsterseniz fragmanın geleceği tam tarihi, yaşanan olaylar ve yapılan paylaşımlara bakarak tahmin etmeye çalışalım. Bildiğiniz gibi Tozkoparan İskender dizisine Pençe adında yeni bir takım geldi. Bu takımdaki karakterlerin tanıtım videoları ise Tozkoparan İskender Instagram hesabından paylaşılıyor. Baktığımız zaman Pençe takımındaki Cenk, Bora, Pelin ve Efsun karakterlerinin tanıtım videoları yayınlandı. Yani sadece Hayrettin'in canlandırdığı karakterin tanıtım videosu kaldı. Yani Pençe takımının hocasının tanıtım videosu hala yayınlanmadı. Tahminlerime göre Pençe takımının hocasının da tanıtım videosu yayınlanmasının ardından fragman yayınlanacak. Yani tam olarak kasım ayının on biri Perşembe günü olabilir. Fragmanın yayınlanmasının ardından da yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer onlardan da haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.